Bu gece gelme bana. Bu gece gelip canlandırma eski anılarımız. Hiç yaşanmamış farz et o günleri. Bir gelincik yaprağında sunduğum aşkım yetmedi sana. Yetmedi o küçük yüreğine. Gitmek istedin, gitti. Artık yapacak bir şey yok. Gidiyorum. O kahverengi gözlerinde yolcu et beni. Bu sonbahar, bu altın sarı sokaklar artık sana emanet. Gelme bu gece. Serbest bırakacağım senin için yazdığım serbest şiirlerimi. Avuç avuç dağıtacağım sevgimi köprü altlarında. Usul usul tüketmek için kendimi bir eski idare lambasının kör ışığına asacağım. Ey sevgili! Gözyaşlarımız, hasretlerimiz, özlemlerimiz, gülüşlerimiz ve doyumsuz sohbetlerimize büyüttüğümüz sevdamız bunca uzun soluklu olduğu halde nasıl bir çırpıda bitiverdi? Söyler misin? Nasıl bitiverdi? Bitti sahi, bitti. Gelme, gelme bu gece. Renkleri solmasın kalan günlerimin. Rahat doğsun şafak tepelerde. Rahat nefes alıp versin sardunyaların balkonumda. Ve yeniden mavi mavi tebessüm etsin gökyüzü tepemde. Gelme bu gece. Gelme. Hiç. Bugün günlerden cumartesi. Vedaların en yoğun yaşandığı gün. Kara bulutlar kaplar gökyüzümü. Kırlangıçlar yüreğime sığınır. Sevdamın bu kaçıncı hüsranı? Bir oyuncak gemiyim denizlerinde, bıraktım kendimi dalgalarına. Bütün umutsuzluklarımı ateşe verdim. Seviyorum seni her şeye rağmen. Seviyorum.
Ey sevgili, aldırma sen bana. Keşke, keşke şimdi gözlerimi açsam da sen çıksan karşıma. Ne olur gelebilirsen gel, hem de koşarak gel. Seni hala mavi mavi seviyorum. Seni mavi mavi seviyorum. Ey sevgili, aldırma sen bana. Aldırma. Keşke, keşke gözlerimi açsam da sen çıksan karşıma. Sen. Seni hala mavi mavi seviyorum. Mavi mavi.